F3'ü önce bulalım ki ne yapmamız gerektiğini görelim. Sonuçta x gördüğümüz yere 3 vereceğiz. 2 çarpı 3 eksi 4, 6 eksi 4'ten f3 2. Artık bunun yerine 2 yazdığımızda f'in tersi x eşittir 5 eksi 2'den 3 olacak. Fonksiyonun tersini bilmek zorunda değilsiniz. Bulmak zorunda değilsiniz daha doğrusu. Tabii ki bilmeliyiz de bulmak zorunda değiliz. Ne yapıyoruz? F'in tersini öbür tarafa düz olarak atma hakkınız var. Bunu yapın. X eşittir f3 olacaktır. Böylece arkadaşlar zaten x eşittir f3'ün demin 2 olduğunu bulmuştuk. Haliyle cevabımız B 2 oldu. Tersinin tanım kümesini bulmak için önce tersini bulalım arkadaşlar. Fonksiyonun tersi sabitle x'in katsayısını yer değiştiririz. İşaretler de değişir. Bakın eksi 4 artı 4'e döner. Sonra 2 aşağıya eksi olarak iner. Böylece bu fonksiyon reel sayılardan 2'yi çıkararak olur. Çünkü 2 hariç ne verirseniz verin fonksiyon tanımlıdır. D şıkkı. Tanım kümelerini eşleştireceğiz şimdi arkadaşlar. Bir kere x, mutlak x eksi 2 artı x. Burada x gördüğünüz yere ne verirseniz verin zaten tanımlıdır. Bir sıkıntı yoktur. Polinomlarda, mutlak değerlerde paydayı sıfır yapan değer yok. Kök gibi içeriği negatif yapan değer problemi yok. O yüzden arkadaşlar mavi 2 tanımlıdır. Sonra 4 eksi x kare, karekök 4. dereceden kök fark etmez. Çift dereceli köklerde ne olmalı? İçerisi 0 veya 0'dan daha büyük olmalı. 2 eksi x çarpı 2 artı x şeklinde yaparsak tablodan arkadaşlar 1 kök eksi 2, 1 kök 2 eksiyle başlar artı eksi. Böylece eksi 2 kapalı 2 kapalı. Demek ki bu da 3'müş. Logaritmada arkadaşlar içerisi sıfırdan büyük olmalıdır. Bundan dolayı x artı 2 sıfırdan büyüktür. İkincisi köklü bir sayı, demin de söyledim. Eğer çift dereceli ise içi sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olmalı. O zaman x eksi 2'den büyük. Aynı zamanda da x 2'den küçük geldi. Eksi 2 açık, 2 kapalı aralığı arkadaşlar. Burada da tabii ki 2'yi dahil etmeyeceğiz yine. Onu da düzelteyim. Normalde evet böyle ama paydayı 0 yaptığı için normalde köklü olsaydı deminki gibi büyük eşit derdim. Ama paydayı 0 yaptığı için düzeltip 2 eksi 2 diyorum. Bunun da o zaman cevabı 4 olacak. X artı 3, x kare eksi 4. Burada arkadaşlar paydayı 0 yapan değerler sadece eksi 2 ve 2. Küme sembolüyle yapacağız. Bu bir aralık değil. Eksi 2, 2 hariç her şey de tanımlıdır. O zaman bu da 1 oldu. 2, 3, 4, 1. Hangi şık? D şıkkı. Fonksiyonlarda 4 işlemde şunu yapıyoruz. F eksi g eksi 3 diyor ya. Aslında bize şunu söylüyor. F eksi 3 eksi g eksi 3'ü bul. F eksi 3 mutlak değeri 2'den büyük olduğu için o zaman x artı 2'yi alacağız. Böylece f eksi 3 Eksi 2, eksi 3 artı 2'den eksi 1 olacak. G eksi 3'e gelelim. G eksi 3, x gördüğümüz yere eksi 3 yazarsak mutlak eksi 7 yani mutlak 7. Böylece g eksi 3'te 7 olduğundan dolayı farkları eksi 8 oldu E şıkkı. En geniş tanım kümesi bulmak için tanımsız yapan değerleri çıkarmamız yeterli. Mesela burada arkadaşlar 7 eksi x büyük eşit 0 olmalı. 7 büyük eşit x olur. Yine çift dereceli olduğu için x artı 2 büyük eşit 0. Bu yüzden x büyük eşit eksi 2 olur. Ve çift dereceli olmadığı için tek derecelilerde sadece paydayı 0 yapan değer olan x eşittir eksi 4 hariç her yerde tanımlıdır. Tek derecelilerde de sakın pozitif olmalı demeyin. Böylece arkadaşlar eksi 2 büyük eşit x büyük eşit 7. Eksi 2 ile 7 aralığında zaten eksi 4 var mı? Yok. O zaman direkt cevabımız C şıkkı olacaktır. 3 ile bölümünden kalan 0 ise turuncuyu, eğer 1 ise yeşili ve sarı ise 2 kalıyorsa sarıyı kullanacağız. Mesela siz x'e 5 verdiğiniz zaman x'in 3 ile bölümünden kalan 2 olduğu için bunu kullanacağız. Fx eşittir 3 olacak. Haliyle burada aslında şunu göreceğiz arkadaşlar. Burada siz 3 ile bölümünden kalan 0 olan sayıları seçeceğiniz için 0 artı 3'ten 3, 6, 9, 12 nokta nokta böyle üçer üçer bölünecek şekilde gidecek. Burada da arkadaşlar yine ilk vereceğiniz sayı 1 olacak, 3. Sonra ikinci vereceğiniz sayı 4 olacak çünkü 4'ün 3 ile bölümünden kalan 1'dir. 6, 9 yine aynı şey. Şimdi 3 ile bölümünden kalan 2 ise haliyle ilk olarak 2'yi vereceksiniz. 0, 3, 6, 9 diye böyle gideceksiniz. Bundan dolayı arkadaşlar neden 0, 3, 6, 9 tabii ki 2 vereceksin. Sonra 5 vereceksin. 5 eksi 2'den 3. Sonra 3 ile bölümünden kalan 2 olan sayı arkadaşlar 8'dir. 8 eksi 2 vereceksin 6. Gerçekten sıfırdan nokta nokta sonsuza kadar böyle üçer üçer artan sayılar aritmetik bir dizi oluşturur. Aradaki fark aynı sayıysa aritmetik dizidir. Ama küme sonlu eleman değildir. Sonsuz bir elemanlı kümedir arkadaşlar. Sıfırdan sonsuza kadar 3'ün katı sonsuz tane sayı var. Kümenin elemanlarından 4 tanesi rakamdır. Evet, 0, 3, 6, 9. 4 tanesi rakamdır. Doğrudur arkadaşlar. Cevap C şıkkı 1, 3. Bir fonksiyonun değeri demek y demektir, sonuç demektir. Y değerlerine bakarken de x ekseninin üstünde ise bir fonksiyon pozitif değerlidir. Örnek şu bölgede fonksiyon pozitif değerlidir. Bu bölgede negatiftir. Burası da tam 0 olduğu yerdir, x eksenini kestiği yer. Bu yüzden bakın eksi 8 ile eksi 6 arasında fonksiyon biraz negatif, biraz pozitif. O yüzden birincisi yanlış. Eksi 7 ile eksi 6 arasında fonksiyon x ekseninin üstünde kalıyor grafik. Bu yüzden pozitiftir. 3-7 aralığında bakalım 3-7 aralığına. 3-7 aralığında bakın gerçekten fonksiyon hep x ekseninin altında, bu yüzden doğrudur.
Yine fonksiyonun alabileceği en küçük değer eksi 5'tir. En dip yaptığı yer gerçekten bakın y eşittir eksi 5. Bu yüzden bu da doğru. 2, 3 D şıkkı. Alternatifleri ciddi güzelce düşünmeniz gerekiyordu burada. Şimdi m küp çarpı n büyük eşit 0 ise normalde şu demektir. Birisi 0, birisi artı olabilir. Birisi 0, birisi eksi olabilir. İkisi birden artı olabilir. İkisi birden eksi olabilir. Böylece büyük eşit 0'ı sağlar. Ancak aşağıya baktığınızda ikisinin 0 olma ihtimali yok. Bunu geçeceğiz. Yani yukarıda normalde bu da olurdu ama artık o yok. İkisinin toplamı negatif olduğuna göre ya birisi 0 ya birisi negatif ya da ikisi birden negatif. O zaman bu şartları sağlayan bir doğrunun eğimi negatifse arkadaşlar x eksenin y eksenini kestiği noktada negatif olur. N'si negatif olacağı için görüntü şöyle olur. Sola yatık bir doğrudur. Eğimi negatif olan bir doğru. Y eksenini negatif tarafta keser. Sabit sayı arkadaşlar negatifse. Bu yüzden bakın hangi şık uyuyor? Evet, ikinci öncül uyuyor. Eğim pozitif olamayacağı için bir kesinlikle olmaz. Sağa yatık doğru demek eğim pozitif demektir çünkü. Sonra ne demiştik? Bunlardan bir tanesi sıfır olabilir, bir tanesi de negatif. Bak M sıfır olabilir, N negatif olabilir arkadaşlar. Bunu da söyledik. Haliyle Y eşittir. Şöyle bir N doğrusu olacaktır. Şıklarda böyle bir öncülde böyle bir durum yok ama bu da olabilirdi gerçekten. Diğer taraftan arkadaşlar M negatif olabilir, N sıfır olabilir. O zaman görüntü nasıl olacak? Eğimi negatif, orijinden geçen bir doğrudur. Çünkü eğer bir doğrunun sabit sayısı sıfırsa x'e 0 verdiğinizde y'si de sıfırdır. Bu yüzden arkadaşlar orijinden geçer. Doğal olarak 3'te oldu. 2, 3 E şıkkı. Bu soruyu güzelce yapabilmek için ben grafikle çözeceğim. Grafiksiz olur mu hocam? Ben grafiksiz çözümler yapmayı çok kabul etmiyorum. Çünkü ÖSYM hem grafik soruyor hem bir de arkadaşlar işin gerçekten güzel yorum kısmı grafikte var. Bazen denklemle yapmaya çalıştığınız zaman işin özü kaçıyor. Şimdi bu soruda da şunu söyleyeceğiz önce. Bir kere eksi 1'den küçük değerlerde mutlak değer dışına bu eksiyle çarpılarak çıkar. O yüzden böyle olacak. Haliyle x'e eksi 1 verdiğiniz zaman eksi 1, eksi 2, 2 artı 1'den 3. Yani eksi 1 verdiğimizde 3 oluyor. Sonra bir doğru eğimi negatifse sola yatıktır. Bak bu böyle artık artarak devam edecek. Neden? Eksi 2 vereceksin 5 olacak. İşte eksi 10 vereceksin 21 olacak. Bu şekilde reel sayılarda tanımlı zaten bir ok sol üst tarafa doğru gidecek. Sonra x eksi 1'den büyük değerler için burada da bu parabol normalde x eksenin nerede kesiyor? Bir kökü 0 arkadaşlar, bir kökü 4. Normalde tepe noktasının apsisine de bakalım. Eksi b bölü 2a'dan 2'den geçiyor. Zaten hakikaten köklerden de anlayabilirsiniz bunu.
Böylece arkadaşlar tepe noktasının apsisi 2 ordinatına bakalım. 4 eksi 8'den eksi 4 oldu. Demek ki bu arkadaşlar şöyle bir eksi 1 verdiğimde de göreyim ne olduğunu. 1 artı 4'ten 5 mi yaptı? Bu şekilde arkadaşlar negatifmiş orası. Yo, evet tamam. Doğru. 1 artı 4'ten 5 yaptı. O zaman eksi 1 verdiğimizde şöyle bir grafik normalde. Değil mi? Ama arkadaşlar bu tabii ki eksi 1'den büyük değerler olduğu için nasıl olacak? Şöyle burası bu şekilde. Haliyle arkadaşlar dikkat edin lütfen. Bunun y değerleri en küçük nereden başlıyor? Eksi 4'ten değil mi? Sonuçta görüntü kümesinde y önemli. Yukarı çıktıkça değer kümesinde arkadaşlar haliyle sonsuza kadar gidiyoruz. O zaman bunun görüntü kümesi eksi 4 kapalı sonsuz açık aralığı olduğu için değer kümesi olan u ne olmak zorunda? Kesinlikle bu eksi 4'e sonsuzu kapsamak zorunda. Bu yüzden 1 olur. Direkt görüntü kümesi değer kümesine eşit olursa örten oluyor hatta. Eksi 3 sonsuz olur mu? Hayır. O zaman eksi 4 ile burada arkadaşlar eksi 3 arası boş kalır. Haliyle değer kümesi görüntü kümesinden daha küçük bir küme olamaz. Eksi 10 ile sonsuz olur mu? Evet. Eksi 10 ile sonsuz zaten eksi 4 ile sonsuzu kapsıyor. Dolayısıyla değer kümesi eksi 4'ten daha küçük değerleri kapsayabilir. Bu yüzden cevap 1, 3 E şıkkı. Birincisi x büyük eşit 0 için sonuçta ne olduğunu bilmiyoruz. X büyük eşit 0 için içerideki x olduğu gibi çıkar, fx olur değil mi? Haliyle arkadaşlar fx bölü fx'ten y eşittir 1 olacaktır. Sonra eğer x sıfırdan küçükse f eksi x olacaktır içerisi. Sonuçta mutlak değer dışına negatif çıkacak. Negatif çıkmayacak pardon. Eksi ile çarpılarak çıkacak. Sonra f eksi x tek fonksiyonda ne oluyordu? Eksi fx'e dönüşüyordu. Eksi dışarı çıkıyordu. Böylece bunlar da gittiğinden y eşittir eksi 1 doğrusu geldi. Bir de soruda sıfırdan farklı demiş. O yüzden bu x büyüktür 0 diyelim. Haliyle arkadaşlar 0 hariç her değeri aldığında eğer x sıfırdan büyükse doğru 1 oluyor. Ben size göstereyim bakın. Şöyle bir y eşittir 1 doğrusu. Sıfırdan küçük değerler verdiğimiz zaman da y eşittir eksi 1 doğrusu oluyor. Sabit bir fonksiyon geliyor. Cevabımız C şıkkı oldu.